Durunun mutfağından merhabalar. Gördüğünüz gibi ham incirden reçel yapacağız. Bunları ben Urla'dan çok güzel mis kokulu deniz sahillerinden getirdiğim incirlerimiz. Bakın küçücük küçücük. Bunlara 10 dakika kadar haşladık, yıkadık. Ve suların, acı sularının gitmesi için tabii ki bu çizikleri haşlarken de yaptım. Bu şekilde sıkıyoruz. Tek tek sıkıp özenle, emekle bunları bir bir yapıyoruz. Neden yapıyoruz? İçinin acı suyunun çıkması için. Daha sonra şerbetleyeceğiz. Bakınız, acı sularını tek tek sıkıyoruz. Ve harika küçücük küçücük bunlardan doğanın verdiği bu güzelliklerden şifalar olsun diye sizler için hazırlıyoruz. Bakınız, sularımızı tek tek bir bir emek emek bunları yapıyoruz. Aşama aşama bu yaptıklarımızı size Instagram adresimden göndereceğim. Durunun mutfağından iyi günler.